Kedimiz burada. Kanka hayatımda gördüğüm en sakin kedi bak.
Baksana kanka. Oğlum en relax böyle.
Bak bak bak.
Allah şunu bir gösterir misin?
Ya bu kedi şovmen şovmen. Küçük bu arada bu, değil mi?
Evet, 5 aylık.
Bebeğim.
Seni ben özledim.
Kanka tam prim kasmalık bir kedi ya. Bunu fenomen yapalım, ne diyorsun?
Evet. Türkiye'nin en güzel kedisi kanka. <laughs> Scottish Fold.
Arkadaşlar bu kediyi takip eder miydiniz? <laughs> Yorumlara yazın. Ye ye ye. Beni çekme be.
Gel.
Şu ışığı alalım buradan. Kedimiz burada. Arkadaşlar saçımı çok kestirdim.
<laughs>
Kel olan oldum. Eski tunaworld geri geldi. Burada Mami'nin kedi.
Oğlum.
Adı ne?
Hera.
Kanka hayatımda gördüğüm en sakin kedi bak.
Baksana kanka. Oğlum en relax böyle.
Bak bak bak.
<laughs> Oğlum en relax böyle.
Sıfır tepki.
Hani beni sev, ben yatayım.
Kanka.
Uy, oğlum gidiyor lan. Nereye gidiyor? Gitmiyor, duruyordu. Aa, oturdu yere.
Bak bak.
Hiçbir şey yapmadık ve böyle duruyor şu anda.
Kanka uzaylı şu an bu arada.
Arkadaşlar kediler uzaydan mı geldi? Oğlum elinde bir şey var sanıyor. Bak.
Kanka şaka gibi bu arada. Çok tatlı.
Lan. Oy.
Bugün bütün gün seveceğim. Pembe şey de var.
Ben buna TikTok çekmeyi öğreteceğim.
Barbie.
Bak bak kamera. Kameraya bak. Bak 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 Hera.
Dostlar, Ankara'ya evimize döndük sonunda. Biliyorsunuz zaten.
Ankara'yı özledin mi peki?
Ankara'yı çok özledim. Buranın samimiyeti bir başka. Havalar sıcak değil. Lan bugün ne oldu?
Ne oldu?
Metroya bindim. Kanka bu arada hayatımda bir ilk. Yanıma kitap aldım.
Bir şey değil mi? Onu ben de yapıyorum.
Sen de mi yapıyorsun?
Bak aha burada. Onu ben de yapıyorum artık. Ve böyle direkt bitiyor metroda.
Ben ilkokulda kitap okutma ödevlerinde ağlıyordum. 18 yaşındayım, bugün kitap aldım elime. Bak metrodayım kanka, şöyle okuyorum. Çok tribe girdim. Elit falan sanıyorum kendimi. Bir tane böyle dede oturdu yanıma.
Hı hı.
Sonra okuyorum, şöyle şey diyor, böyle dokundu. Dedi başka bir yere oturdum. Götüm ıslandı dedi.
Durduk yere.
Aynen, geçmiş olsun abi dedim. Sonra şey diyor, bugün maç var diyor. Ne maçı abi diyorum.
Gaz.
Kulağını yaklaştırıyor, duymuyor kanka, çok yaşlı adam. Sonra ne maçı abi dedi. Bir daha bağırdım ben. Metroda bağırıyorum, insanlar bana bakıyor. Dedi Galatasaray maçı. Ha yaptım abi, ben de Galatasaraylıyım dedim. Dedi nereden izliyorsun? Bak. Az önce kapıyı açıyordu. Kanka dede telefonuna kaçak futbol uygulamaları indirmiş. Kaçak ama. Bana diyor ben buradan bedava izliyorum. Al oğlum sen de telefonuna kaydet diyor. Açtı gösterdi bana. Not aldım. Diyor saat kaç, telefonuma bak diyor. Görmüyor, gözü de görmüyor.
Maçı izliyor ama.
Aynı ama maç izliyor. Sonra abi dedim saat 6. Dedi hangi duraktayız? Kızılay'a bir durak var dedim. Sonra ne dedi bana biliyor musun?
Ne dedi?
Çok zor duyuyorum ve görmüyorum dedi. Kusura bakma dedi. Ben orada bir üzüldüm. Lan! <laughs>
Oğlum çok tatlı.
Ya arkadaşlar bir gün siz de böyle çaresiz kalırsınız.
Gençlere söyleyin. Gençler bakacak size.
Bu çocuklar bakacak size. Siz de abone olun. 10 yıl sonra görüşürüz.
Abi şimdi Allah şunu bir gösterir misin?
Ya bu kedi şovmen şovmen.
<laughs>
Bizim küçük bu arada bu değil mi?
Evet, 5 aylık.
5 aylık.
Aynen.
Kaç yıl yaşar?
Kanka bilmiyorum, hayatımda ilk defa kedim oldu. Benim hatta bir şey diyeceğim, ben nasıl öğrendim biliyor musunuz? Ben bir gün eve gittim, bana şey dediler, birazdan kedi alıp geliyoruz falan. Ben taşak geçiyorlar sanıyorum.
Ve müthiş şey bir kedi kanka. Türü çok iyi. En iyi tür, en iyi tür.
Evet, Scottish. Ve hani böyle hani ya şey, bu arada eğer kedilerden anlayan varsa hani işte özel tür gidip almış falan filan, bu arada dikkat et. Yani işte özel tür gidip almış falan düşünmeyin, ben sahiplendim. İşte bir tanıdığımız işte hamileymiş, bakamıyormuştu, biz sahiplendik hani.
He. Bizde parayla canlı satın alınmaz. He. Kediler kaç sene yaşıyor onu merak ettim. Kedi değil, Scottish miydi?
Aynen, Scottish.
Scottish'ler kaç sene yaşar? 11'e 14 yıl.
11 ile 14.
Çok iyi lan.
Yaşlanacağız beraber.
Sen kaç yaşına gelince ölüyor kedi?
35, 34.
Kediyi de öldürdüm ya durduk yere yeni doğmuş.
Oğlum ne diyorsun lan? <laughs> Bundan 5 aylık kedi.
Bugün Mami'ye video çekeceğiz. Çok garip videolar.
Evet hani ben ilk defa böyle bir şey yapacağım.
Değil mi?
Normalde hiç böyle şeylerle aram yok.
Normalde okumalı etmeli videolar çekiyoruz. Bugün harbi prodüksiyonlu güzel.
Harbi yani şey var böyle, interaktif bir şey. <laughs>
Öyle gece takılmasında vlog çekeyim dedim arkadaşlar. İzlersiniz, izlemezsiniz.
Ufak ufak kamera arkası kesitler olacak. İşte videoda nasıl hazırlandım falan onları göstereceğiz. Ortamı göstereceğiz. Bir de ufak bir ev turu yaparız ya minik.
Sen yeni taşındın buraya.
Aynen ben evi hiç kimseye gezdirmedim.
Ya.
Kendi kanalımda bile yok.
Arkadaşlar 50 bin olacağız yakında. Bu çocuk 100 bini geçti. Bizde bu yok hala.
Arkadaşlar Tuna 8 yıldır emek veriyor. Çocuk hala alamadı. Abone aşağıdan bir ol ya.
Bana bir tane şundan ya, abone olun ya.
Ol ya. Oldun.
Kanka bu MacBook'la aynı renk lan.
Oo, oo.
Bunun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Yamukluğu görüyor musunuz?
YouTube yenisini gönder bana artık kardeşim.
Bak bak.
Mailleşiyoruz. Gönder artık.
O zaman hazırlanalım.
Aynen. O zaman
Oğlum bu ne? Başka bir insana benziyorum ya.
bir dakika.
Bence şu an ışık yetersiz.
Evet şu an yetersiz zaten.
Değil mi?
Sadece rengine bakmak istiyorum. Bu renk daha tatlı. Poyraz bir ışık açsana bir tane.
Sarı sarı.
Aynen, herhangi birini aç bakacağım.
Oturayım. Bu arada dünyanın en samimi balkon, teras artık neyse bura ne deniyorsa.
Evet.
Bakayım kanka, düşecek gibi hissediyorum.
Yok yok. Şu an derdin tasan kalmadı mesela.
Oo. Buraya oturup 15 saat TikTok kaydırabilirim böyle.
<laughs> Yaptım bunu.
Yaptın mı?
Oğlum ilk taşınacağımızda şey yoktu mesela. Benim yatağım daha gelmemişti. Sadece masam var, bilgisayarım var, koltuğum var. İki seçeneğim vardı kanka. Ya koltukta uyuyacaktım ya da o yattığın yerde.
Bu.
Orada uyudum.
Bu kanka. Bir şey diyeyim mi?
Şöyle.
Çok hoşuma gitti. Şu boks torbası en sevmediğin insan şu an.
Barkın Çevik. Kanka şu an bu kim? Kim bu? Kim? Çabuk söyle, çabuk.
Kim kanka?
<laughs> Toprak Berke Kaya. Ruba'yla konuşuyor. Ruba'yla konuşuyor. Ne? Ne Barkın Çevik içeriklerimi mi çalmış?
Oh.
Ne? Ne Barkın Çevik itiraf videomu mu çalmış?
Buram bir kızarmış bu arada.
Evet şey sürttüm ya. Daha şu an az önce.
Aha. Bu arada prodüksiyon 10 numara oldu.
Ya şunu bir story mi yapsak ya?
Evet bak tam storylik şöyle kanka, çok iyi.
Evet.
Canlar biz şimdi çekime başlıyoruz. Bu çekimden önceki halimiz. Bir saatlik çekimden sonra ne kadar yorulacağız bakalım.
Bakın. Bir saat sürecek değil mi?
Sürecek net ya.
Bayağı oğlum ütü mütü yapacağız.
Hadi başlayalım.
Zor bir videoydu.
Bir saat sürdü, bir saat.
Ya elim pis şu an, buna dokunamıyorum ama bu tişört beni çok üzdü kanka. Yani şu tişört gerçekten o kadar üzdü ki ben anlatamam. Yani olmadı.
Bu tişörte 10 numara şey yapacaktık. Kendin yaptığı tasarım tişörtü yapacaktık. Olmadı ya. Ütüyle 2 saat uğraştık.
Oğlum hani her şeyi denedim bir de anlamıyorum ki kanka.
Zaten izlersiniz, Mami'nin kanala yüklenmiştir. Çikolata bile kestik.
Oğlum o işe yaradı lan.
Güzel oldu.
Evet yani çok bir şey değil mi?
Şimdi siz diyorsunuz bu çocuklar ne konuşuyor da bir izleyin anlayacaksınız.
Çok bekletmemize gerek yoktu. Arkadaşlar benim kanalımdan videoyu izledikten sonra bütün olaylar.
Her şey orada. Şimdi ne yapalım? Burayı bir toplayalım kanka.
Şimdi evet bura manyak dağınık bir göster.
Çok dağıldı baksana. Ütü masası ne alaka?
Kanka şuraya bak, şuraya şuraya. Orada şey var, İnşaat harcımız var onun.
Ha, orada şey ne bu?
Fondöten.
Yapay fondöten bile yaptık bakın.
Ve bir şey değil mi? Çok garip, kep değilmiş. İşe yarıyor kanka.
Evet oldu. Bir de kıvam şey ama.
Bak sür. Sür kanka. Çıtır. Oğlum abartma kanka. Allah için alçı mı sürüyorsun? Pıt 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 yap kanka.
Oo.
Oğlum kapattı.
Oğlum videoda daha kötü kapatıyordu şu an, niye böyle oldu?
Oğlum inanamıyorum ya.
Ve tadı kolalı.
Bir şey değil mi? Tadı da kötü değil. Biz yedik. Yani burayı bir toplamak lazım şimdi. İnanılmaz.
Çok yorulduk ama. Bu çocuk birazcık gerildi.
Bu internet çok geriyor kanka ben.
Hiç mutlu değil. Ama internet dünyanın dönme hızından daha yavaş.
Çözüyorum bekle kanka.
Nasıl betimleyeceğimi bulamadım. Al, internet bu. <laughs> Yemek söyleyeceğiz, söyleyemiyoruz. Dostlar en son çözüm artık ne yapalım dedik.
Mukbang.
Mukbang'imize bir konu eklemek istedik. Yorumlara yazdığınız konulardan.
Şimdi
Kanka konuyu söylüyorum. Yorum, direkt yorum söyleyeceğim. Abi arkadaşlarım sizin gibi olsa keşke. Benim arkadaşlarım hiç eğlenceli değil.
lisede benim de parlak arkadaşlarım yoktu.
Şundan bahsedeceğim. Çevrenizde mesela 5 kişi varsa o 5'inin ortalaması oluyorsunuz.
Aynen yani.
O yüzden çok önemli çevre aslında. Sadece eğlence olarak bakmayın yani. 5 tane zeki arkadaşınız olur, ders çalışan.
Evet.
Siz de çalışmak zorunda kalırsınız. Niye? Çünkü arkadaşlarınız öyle. Sadece onu yapıyorlar.
Mesela tembel arkadaşlarınız olur.
Kanka bir de şey oluyor. Hani bizi izliyorlar işte, çok eğlenceli grup, benim arkadaşlarım öyle.
Oğlum arka planı bilmiyorlar.
Arka planı bilmiyorsunuz bir. İki, herkes eğlenceli olacak diye bir şey yok. Kendin eğlen. Git dans et evde. Bırakın arkadaşlık ilişkilerini. Bu yolda artık teksiniz. Neyse dostlar. Biz acilen yatanzi. Yarın sabah görüşürüz. Öpüyorum sizi.
Lan şu an hiç hoş değil, altımda bir şey yok.
Şu an altı gerici değil mi?
Evet kanka şu an, oğlum bir dakika, bir de pencerenin önündeyim, neyse.
Ama daha gerici olan bir şey var. Senden önce uyandım kanka.
Evet.
2-3 saat önce.
Ve böyle başımda YouTube'dan takıldı bir şeyler izledim.
Git bu odaya geldim, açtım bilgisayarını, video izledim ve bu hala uyuyor, uyanmıyor.
Müzik açtı.
Sıfır.
Ben şöyle bir arkamı döneyim kanka.
Giy sen değiştir. Ha.
Bir saniye dur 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 dur.
Kombin check yapıyoruz. Damn. Evet.
Oldu. Ya ben artık Acun Ilıcalı falan oldum kanka. Siyah tişört takılıyorum.
Babanın fitliği görüyor musun? 3 ayda bir kere spora giderek. Bad boy dövmesi.
Sabah bu yatakta uyuyor, şöyle uyandırdım. Ve burasına şöyle basıyorum.
O kanka 3 ayda bir kere spora gidiyorum basma diye. Oğlum bu arada şey böyle uzun süre göğüs çalışmadıktan sonra o göğsü basıyorsun ya kanka.
Ha.
Çok kötü biliyor musun? Bak merdivenden iniyorsun hopluyor ya kanka hemen. Çok acıyor. Oluyor mu sana da?
Şu an acıyor mu?
Evet.
Bir şey diyeceğim, kolye lazım. Arkadaşlar müthiş bir fashion designer olarak.
Peki bir de böyle bir şey var.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Ben onu çok seviyorum.
Bu ya.
Ve bunu özel yaptırdım bile. Bak ben bunu dolaptan bir hanım ablaya özel yaptırdım.
<laughs> Tamam be.
Vallahi özel istedim. İşte istediğim renkleri söyledim. Özellikle istediğin taş var mı dedim.
Murder and Hadise. Sen dönene kadar çok iyi şarkı. Kombine bakıyorum. Eksik yok şu an. Pandora çok iyi detay bu arada.
O bir dakika şunu şöyle yapalım. Oğlum çok güzel oldu lan.
Sen dönene kadar. Ben hala Antalya kombinlerinden çıkamadım. Ankara'ya geldiğim günden beri dışarıda terlik giyiyorum çorapla. Bir sana geleceğim zaman ayakkabı giydim. Çünkü yol çok uzun. Benim evle Mami'nin evi bir saat. Ankara'nın buradan buraya.
Bir saatten fazla bu arada.
Evet, 1,5-2 belki de.
Bir saatten fazla. Çünkü o şeyi bekleme süresi de var dostum. Toplu taşıma direkt tık geldi yapsa 1 saat 10 dakika falan. Toplu taşımayı bekliyorsun. Sizin oradan otobüs sıkıntılı biraz.
Evet.
Oluyor 1,5 saat kanka.
O yüzden terlik giymedi.
Au!
Dedi bana baba kıyafetler nerede? Bebeğim.
Bebeğim seni ben özledim. Bebeğim seni ben özledim.
Kanka tam prim kasmalık bir kedi ya. Bunu fenomen yapalım. Ne diyorsun?
Evet.
Bu hesap açalım.
Türkiye'nin en güzel kedisi kanka. <laughs> Scottish Fold.
Arkadaşlar bu kediyi takip eder miydiniz? <laughs> Yorumlara yazın. Tam bir fashion model, pembe şeyini de takmış.
Moda ikonu değil mi kanka?
Çok chill takılıyor. Kaliteli bir kedi.
Bak tepesi ıslak ha, yüzünü yıkatmışlar zorla. Sinir bozuk şey var.
Aa, ıslanmış.
Kafasının üstü aynen. Zorla yüzünü yıkatmışlar.
<laughs> Niye zorla yapıyorlar? Arkadaşlar o zaman biz evden çıkıyoruz. Ben toplantıya gidiyorum. Mami üniversite gezecek. Artık biz üniversiteli çocuklar olduk. Ha. Zaten Mami üniversiteliydi de. Arkadaşlar çok üzgünüz, biz ayrılıyoruz. Şimdi Harikalar Diyarı'na geldim. Arkadaşımın ofisi burada ve çok güzel burası. Çok hoşuma gitti. Küçükken falan geliyordum da şu an niye bu kadar boş anlamadım. Hiç insan yok. Şu aslında ağaçların altında güzel piknik falan yapılabilir. Niye yapmıyor insanlar anlamadım. Ya da bu sıcakta tek dışarı çıkan ben falan olabilirim yani. Ay çok sıcak ya. Ama Antalya kadar da sıcak yok. Orada da yalan söylemeyeyim yani. Aa şurada birini gördüm. Tek değilmişim. Arkadaşlar şimdi ofisten çıkıyorum. Çekmeyi unuttum. Niye unuttum? Çünkü müthiş toplantılar gerçekleştirdik. <laughs>
Burak, zorlu bir geçiş yap bakayım onun için.
Zorlu bir geçiş mi? Dur.
Yani ters. <laughs> Aynı şeyi benim vlogumda yapmıştı ya.
Bunun için uğraşacağım bu arada Tuna.
Arkadaşlar burada YouTube kitabımız var.
Dur bir dakika onu.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bilitro'dayız. Tuna teşvik etti. Sizi çok sevindirdi. Çok güzel toplantılar gerçekleştirdik.
Ya.
Müthiş projeler bizi bekliyor. Halimcan Özcan, kendisi YouTuber. Burak Temi, rapçi.
Kendisi
Eski YouTuber, eski.
Eski YouTuber yeni şarkıcı.
YouTuber diyor.
Eski YouTube CEO.
Temin Sesler yayında.
Ama bizim gururumuz. Çekil şuradan. Tuna.
Ankara'da su sporu yok mu sanıyorsunuz? Var. Deniz bisiklet.
Evet, Bilitro'ya hoş geldiniz. Şu anda
Hoş geldiniz. Merhaba. Kaç yılız? 3, 5, 7.
Ben bir tane tanıtım filmi rica edeceğim ama.
Oturun.
elimizde bir paket var.
Lütfen oturur musunuz beyefendi?
Tamam.
Ultra üst düzey bir markanın CEO'suyum. Tamam mı?
Tamam.
Giriyorum.
Tamam.
Merhabalar, sosyal medya hesap yönetimi istiyorum.
Buyurun efendim, çayınız kahveniz.
Teşekkürler. Fiyatları da
Ya şimdi efendim, öncelikle bazı tekliflerimiz var.
Buyurun oturun.
Size şöyle göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi paketlerimiz var sizler için.
kabul ediyorum.
Tamamdır. Anlaştık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
<laughs> Double.